Şimdi bir salavat-ı şerife size rivayet ediyorum. İbn Abbas radıyallahu anh'a rivayet ediyor. Cuma gecesi on kere okunuyor. İnşallah yaparsınız. on kere kısa. Men kâle leyletel cuma aşra merrat. Cuma gecesi on kere derse, mümkünse biraz erken, yani akşam namazından sonra, yani yastan sonra da olur, gece de olur ama bu hadis-i şeriften anlaşılan akşama, yani güneş batmasına batar batmaz o arada okunsun. Ya daimel fadli alel beriyye, ya basital yedeyni bil atiyye, ya sahibel mevahibis seniyye, salli ala Muhammedin hayril vera bis seciyye sallallahu aleyhi ve sellem. Veğfir lena ya zel ula fi hadihil aşiyye. Manası burada sayfa doksan altı, derginin son sayfası. Derginin son sayfası. on kere okursa keteballahu azze ve celle elf elf hasene. Allah ona bir milyon sevap yazar. Ve mehanu elf elf seyyiye. Bir milyon günahı varsa siler. Ve rafa'ala elf elf derece. Bir milyon derecesini ahirette yükseltir. Feyzâ kâne yevmul kıyâme zâhame İbrahim el halil fî kubbet. Kıyamet günü mahşerde de cennette de İbrahim Aleyhisselam'ın kubbesine, özel cennetteki makamında onunla arkadaş olur. Komşusuna bak. Onun için çok büyük müjdedir. Bu salavat-ı şerifeyi de on kere efendim okuruz inşallahurrahman.